Merhabalar herkese, ben Orhan Aksan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda aliexpress.com üzerinden yaptığım alışveriş deneyimi hakkında bilgi paylaşımı gerçekleştirmek istiyorum. Son yaptığım 4 alışverişin bir tanesinde sadece problem yaşadım. Kargo süreci pandemi sürecinden dolayı aksaklığa uğradı. Bununla alakalı diğer yaptığım alışverişler ortalama belirtilen süre zarfı içerisinde geldi. Alışverişi yaparken koyduğum iki tane kriter vardı. Bunlardan bir tanesi satıcının yorumu, diğeri de müşteri deneyimleriydi. En önemlisi aslında benim için müşteri deneyimleriydi. Çünkü AliExpress Çin menşeli bir alışveriş sitesi olduğundan dolayı dünyanın farklı noktalarında ürün gönderiyor ve bunun gönderim süreleriyle beraber kargo paketlerinin hasar görüp görmediği noktasında bilgi almam gerekiyor ve buna müşteri yorumları kısmından görsel olarak da alışveriş gerçekleştiren müşteriler bu bilgi paylaşımlarını gerçekleştiriyorlar. Alışverişe karar verdikten sonra kargo takip bilgilerinizi sisteme düzgün bir şekilde girmeniz gerekiyor. Eğer ki olası bir aksaklıkta yanlış girdiyseniz ve ürün kargolandıysa bu daha sonradan değiştirilemiyor, bilginiz olsun. Kargo takip sürecinde bunu takip etmeniz gerekiyor ve ürünün durum bilgisini neticelendirmek için de postane merkezine geldikten sonra gidip postane merkezinden kargonuzu almanız gerekiyor. Takip sistemi de çok basit. Bunu iki noktadan takip edebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi AliExpress'in yönlendirdiği bir Çin menşeli bir kargo takip sistemi. Burada translate yapmanız gerekiyor. Bu sisteme girdiğinizde aslında oluşturulmuş bir de PTT takip numarası var. Bu PTT takip numarasıyla beraber postanenin internet sitesinden de çok rahat bir şekilde kargonuzun durum bilgisini ve gümrüğe girdikten sonra oluşan gümrük vergilendirme ücretini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada deneyimlediğim bu bilgileri size paylaşırken sizin de karşılaştığınız durumlar varsa yorum bölümüne belirterek paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınız varsa da lütfen çekinmeden yorum bölümüne sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda ve paylaşımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.
Yağmurlu bir gündü.